Asil.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
Bu bizim ilk videomuz. Nasıl başlayacağız, nasıl edeceğiz bilmiyoruz. Başlayalım dedik, video çekelim dedik öyle.
Başlayalım, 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 başlayalım. Yukarı var pazar yerinde başlayalım abi, bak, bak, bak. Bak, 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 bak.
Yükleyelim. İşte günlük yaşamımızda neler yapıyoruz, neler ediyoruz. İşte
Bugün hastane randevumuz var.
Aynen.
Oraya gidiyoruz.
Bugün hastaneye gideceğiz.
Hava çok sıcak.
Aynen. Benim diş randevum var.
Ben şu hastaya gitmeyeceğim.
Asil'in bugün Yaşar Usta diye tuttu. Kaburgacı Yaşar'a gitmek istiyorum.
Yaşar Usta'ya da gideceğiz, tamam.
Diş randevum var benim bugün. Diş hastanesine gidiyoruz, Çukurova Hastanesi'ne. Ben de diş eti çekilmesi var. Onun için tedavi olacağım. Bakalım nasıl olacak. Korkuyorum ama gidelim bakalım ne olacak.